Kendisi dokuz senedir burada görev yapıyor. Son iki senede beraber çalışma fırsatı bulduk. Kendisine hizmetleri için ve özellikle son iki yıl beraber çalıştığımız süre zarfında teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatı mutlu, huzurlu, ailesiyle beraber sağlıklı, sıhhatli olmanızı temenni ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
İnsanlarda güzel bir seda bırakmışsınız.
Sağ olun.
İnşallah gittiğiniz yerde de yeni dostluklarınızla, yeni ilişkilerinizle de aynı bu şekilde keyifli olur diyorum.
Sağ olun.
Çok sözü uzatmayacağım. Ee, tekrardan yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun.
Bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Birlikte e, dört yıldır da beraber çalıştık. Sadece eğitim öğretim değil, aynı zamanda çok e, zor bir pandemi dönemi geçirdik beraber. E, Taraklı'da Serkan Hocam'ın görev süresi bu kadarmış. E, hocamdan biz razıyız. E, Allah da ondan razı olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte gönlü e, nasıl istiyorsa e, çalışma hayatı öyle olsun. Hocam teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, bizden yana e, hakkımız helal olsun. Sen de hakkını helal et. E, uzun yıl Taraklı'da hizmet ettiği için kendisi e, aynı zamanda artık Taraklı. E, bunu söylemeye gerek yok. E, hepiniz de biliyorsunuz, malumunuz zaten. Ne zaman istesen başımızın üstünde yerim var hocam.
Sağ olun. Sağ olun. Sayın Başkanım.
Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah gönlüne göre versin inşallah.
Sağ olun. Gerek Sayın Kaymakamımızla, gerek Sayın Belediye Başkanımızla ve okul müdürlerimizle hakikaten çok uyumlu bir birliktelik oldu. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yine sağ olsunlar değerli daire amirlerimiz buradalar. Yine oda başkanlarımızın bir kısmı burada. Sağ olsunlar. Hani Allah razı olsun. Gerçekten benim çok mutlu olduğum günlerden bir tanesi oldu. Ee, ben memur çocuğuyum. Ee, babam emniyet mensubuydu. Şu anda bir rahatsızlığı var. Çok uzun yıllar biz dolaştık. Ee, ben bir gittiğim yerde aslında çok fazla dolaşmadım. Yani on sekiz sene Ali Fuat Paşa'da çalıştım. Yaklaşık dokuz senede Taraklı'da bu görevi icra ediyoruz. İnanın e, yol dışında en ufak bir rahatsızlığım dahi olmadı. Yani büyük bir zevkle her gün ayrı bir mutlulukla çalıştım. Hiç de işten bir yılgınlığım söz konusu olmadı. Ancak nasip böyle. Ee, inşallah kızımız bu sene bir okula gidecek. Hafta içi hafta sonu almamız gerekecek ve ben tadında bırakmaya inanan bir insan. Buradaki basın mensuplarına, İzzettin Bey'e, Murat Bey'e çok çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar. Biz elimizden geleni fazlasıyla yapmaya gayret gösterdik. Benden yana herkese hakkım helal.
Sizin de hakkınızı helal etmemi, etmenizi istiyorum. Biraz gerçekten ben Ispartalıyım. Hani bir cetvele çekseniz zaten tam Isparta denk geliyor. Kültür olarak, düğünleri olarak, cenazeleri hepsi aynı. Konuşma tarzı, giyim tarzı da hep aynı. Belki dokumuz bu şekilde daha fazla tuttu. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki döneminizde de hayatınıza başarılar, kazasız belasız dönemler diliyorum.
Taraklı Medya nokta com'u şimdilik dünya takip ediyor.